Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Bu videoda size yulaflı bir kahvaltı ya da klasik bir kahvaltı hangisi daha çok kilo verdirir ya da bunları tüketirken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Öncelikle hepimiz diyete başladığımızda ya da kilo verme ile ilgili biraz endişeye düştüğümüzde hemen kahvaltımızı yulaflı bir kahvaltıya çeviriyoruz. Ya da gün içerisinde herhangi bir saatte yulaflı bir öğün tüketiyoruz. Çünkü hep şunu biliyoruz aslında, yulaf kilo verdirir, işte yulaf yediğiniz zaman daha hızlı zayıflarsınız gibi bazı tabirler var ve bunlarla ilgili de en çok sosyal medyada e, influencerların ya da başkalarının tükettiği kaseleri görüyoruz ve bu kişiler de çoğunlukla zayıf olan kişiler ya da farklı sebeplerle kilo veren kişiler ve düşünüyoruz ki hani böyle bir kahvaltı tüketmek evet demek ki bizi zayıflatıyor. Ee, öncelikle yulafı ben de çok seviyorum. Yulaflı kaselerin birçok çeşidini kendim yapıyorum ve tüketiyorum. Bence e, yulafı sevmeyen kişiler sadece doğru tarifle tanışmadığı için sevmiyordur ya da evet damak tadına uygun olmayabilir. Bu da çok büyük bir problem değil. Ancak benim bu videoda bahsedeceğim e, yulafı tüketme şekli ya da klasik bir kahvaltıyı tüketme şekli hangisi bizi gün içerisinde nelere sürüklüyor ya da gün içindeki toplam kalori almamızı neye göre etkiliyor ondan bahsedeceğim. Şimdi yulafla başlayacak olursak öncelikle yulaf gerçekten süper besinlerden bir tanesi. Çok güçlü bir karbonhidrat ve lif kaynağı. Özellikle kabızlık probleminiz varsa, e, tansiyon probleminiz varsa tansiyon ve kolesterol düşürücü çok güzel etkileri var. Bize çok güzel katkılar sağlıyor. Besleyici özelliği gerçekten çok fazla. Şimdi yulaflı tariflere göz atacak olursak genelde o kaselerin içerisine biz işte üç dört kaşık yulaf, biraz süt veya yoğurt, içerisine mutlaka meyve, kuru yemişler veya fıstık ezmeleri, hatta bazen biraz daha bunları zenginleştirebiliyoruz. Bu güzel bir birleşim. Kesinlikle hepsi içerisinde besleyici özelliği olan malzemeler. Ancak burada önemli olan detay şu. Yaptığınız bu şekildeki bir kase tamamen karbonhidrat içeren bir tarif oluyor. Yani özellikle bunu kahvaltıda tüketiyorsanız full karbonhidratlı bir kahvaltı ile güne başlamış oluyorsunuz. Bunun bizim için bazı zararları var. Nedir? Karbonhidratlar biliyoruz ki vücudumuzda en hızlı sindirilen besin grupları. Yani tükettikten sonraki iki saat içerisinde artık karbonhidratlar sindirilir ve biz yavaş yavaş acıkmaya başlarız. Hatta bu tarz kahvaltıda, yani yulaflı bir kahvaltıda, çünkü içerisine meyve ekliyoruz. Hatta bazen işte bal vesaire de eklenebiliyor. Bunları eklediğimizde bu basit karbonhidrat kısmını biraz daha artırdığımız için siz iki saati bile bulmadan ortalama böyle bir bir buçuk saatlik süre içerisinde tekrar acıkmaya başlayacaksınız. O yüzden güne bu kadar hızlı sindirilen bir kahvaltı ile başlamak aslında çok da mantıklı gelmiyor bana. Ama bazen ben de tüketiyorum. Hatta özellikle yoğun olan danışanlarımın kahvaltılarını yazıyorum. Ancak şu şekilde ekliyorum menülerine.
Ee, hazırladığı yulaf kasesinin içerisine bir protein tozu ekleyebiliriz ya da bu kaseyi tüketmeden önce bir ya da iki tane haşlanmış yumurta tüketebiliriz. Çünkü içerisine protein eklediğimiz zaman e, proteinlerin sindirilme süresi daha uzun olduğu için bizi gün içerisinde daha tok tutmuş oluyor. Yani diyelim ki hiçbir şekilde protein eklemediğiniz sadece bir yulaf kasesi tükettiniz ve zaten bir, bir buçuk saatte acıkacaksınız. Bu sefer oraya belki işte öğle yemeğini ya da aralıklı oruç yapıyorsanız akşam yemeğini bekleyene kadar ekstra bir ara öğün eklemiş olacaksınız ya da herhangi bir atıştırmalık. Bunu yapsanız dahi ya da yapmadığınızı düşünelim. Zaten sizi o son öğüne kadar çok hızlı acıktıracak ve son öğünde daha çok kalori almış olacaksınız. O yüzden bunun içerisine ya da yanına ekstra, hatta benim kendimde uyguladığım yöntem, hem içerisine bir ölçek protein tozu ekliyorum ve öncesinde de bir tane yumurta tüketiyorum. Buradaki önemli detay ise yumurtayı, yani protein kaynağını yulaf kasesinden önce tüketmek. Çünkü güne karbonhidratlı bir kahvaltıyla başlamak, özellikle de tatlı bir kahvaltıyla başlamak bizim kan şekerimizi biraz olumsuz yönde etkiliyor. Tuzlu kahvaltıyla başlanılan günlere göre tatlı kahvaltıyla başladığımız günlerde kan şekerinin o pik yapması çok daha yüksek oluyor. Bu açıdan hani bu dengeyi sağlamak adına lokmanızın ilk önceki adımını proteinli bir kaynakla yapıp sonrasında yulaf kasesini tüketirseniz burada hem güzel yulafın etkilerinden faydalanmış oluruz. Bağırsaklar daha hızlı bir şekilde çalışır. Güne daha aktif başlamış olursunuz. Hem de sizi daha uzun süre tok tutar aslında. Yine burada ekleyeceğim ufak bir detay ise e, güne tatlı bir kahvaltı ile başladığımız, yani boş mideye ilk gönderdiğimiz besin tatlı bir ürün olduğunda buradaki o kan şekerindeki yükselmeyi engellemek adına bunu tüketmeden otuz dakika önce bir bardak elma sirkeli su tüketebilirsiniz. Buradaki elma sirkesinin bize katkısı ise kesinlikle sirkeli su içip kilo vermek değil. E, sirke burada bizim vücudumuzda bir nevi insülin görevi görüyor ve oradaki en çok yükselmeyi bir tık düşürmüş oluyor. Bu da yine bizim için çok güzel. Bu e, kan şekerini yükseltme dediğimi sadece şeker hastaları olarak algılamayın. Aslında gün içerisinde yemek yediğimiz zaman hepimizin o işte acıkma evreleri hızlı gelmesi ya da bazılarının çok acıktığında kendini kötü hissetmesi hepimizin kan şekerindeki oynamadan kaynaklı. O yüzden sadece şeker hastaları için düşünmeyin. Ve yine bu tarz karbonhidratlı bir kahvaltı tükettiğiniz zaman bunun sonraki öğünü, öğle yemeği ya da akşam yemeği mutlaka proteinli bir öğün olsun. Diyetlerde yapılan ya da işte bireysel kilo verme serüvenindeki en büyük yanlışlardan bir tanesi bu oluyor. Kahvaltıda e, yulaflı ya da işte çiyalı bir kahvaltı tüketiliyor. Sonrasında akşam yemeğinde de yine hafif olması adına sadece sebze ya da çorbadan oluşan bir öğün oluyor ve gün tamamen karbonhidratla kapanmış oluyor. Lif oranı evet güzel, e, bizi götürür ama çok fazla hani burada lifin de protein almıyorsak bize çok katkısı olmayacak. E, gün içerisindeki protein ihtiyacımızı karşılayamadığımız için verdiğimiz kilolar aslında yağ yakımı yerine kas kaybı olmuş olacak.
Gelelim klasik kahvaltıya. Yani içerisinde bir iki adet yumurtanın, bir iki dilim peynirin, işte zeytin, sebze, ekmeğin olduğu klasik bir kahvaltı. Bu gerçekten çok dengeli bir kahvaltı ve sizi gün içerisinde olabildiği kadar uzun süre tok tutacak bir kahvaltı. Çünkü içerisinde zeytin, avokado ya da kuru yemiş, bunlardan kaynaklı bir yağ grubu ekliyoruz. Yağlar en uzun sindirilen besin grupları, dört saat içerisinde sindiriliyor. Zaten bu sizi uzun, uzun süre tok tutacak. İçerisine biz zaten yumurta ekledik, peynir ekledik. Yani proteinimizi çok ciddi oranda artırdık. Güne protein yüksek bir kahvaltıyla ya da işte diyelim aralıklı oruç yapıyorsunuz. İlk öğününüz için güne yüksek proteinli bir öğünle başladığınızda gün içerisindeki bu acıkma evreleriniz daha az oluyor ve aslında gün içerisinde kaloriden de kar elde etmiş oluyorsunuz. Ve yine bu tarz klasik bir kahvaltı tabağının içerisine mutlaka ihtiyacınıza yönelik glutensiz olabilir, tam buğday olabilir. Bir iki dilim ekmek eklediğimizde de hem içerisindeki lif kaynağından yararlanmış oluyoruz hem de, hem de günlük karbonhidrat ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Yani bu iki kahvaltıyı genel olarak değerlendirdiğimizde eğer bu bahsettiğim doğru adımları uygularsak, o kahvaltıdan bağımsız diğer öğünleri de güzel bir şekilde dengelersek, işte yulaflı bir kahvaltı yaptıysak bunun diğer öğünü mutlaka protein içeren bir kahvaltı olmalı. Klasik bir kahvaltı yaptıysak onun içerisindeki proteine göre akşamki proteini biraz azaltabiliriz. Mesela orası sebzeli bir öğün olabilir. Bunları dengelediğimiz zaman her ikisinde de zaten ihtiyacımız olan kilo kaybını yaşamış oluyoruz. Bu açıdan bize her ikisi de katkı sağlıyor. Tabii ki işte yulaf tüke-, tüketmeyi sevmiyorsunuz ya da chia tüketmeyi, bu tarz değişik tarifler tüketmeyi sevmiyorsunuz. Hiçbir kaybınız yok bence çünkü bunlar şart değil. E, oradan alacağınız lifi bir başka kaynaktan da alabilirsiniz. Tam buğdaylı bir ekmek tüketirsiniz ya da zenginleştirilmiş glutensiz bir ekmek tüketirsiniz. Diğer meyve sebzelerinizi artırarak yine lif kaynaklarını artırabilirsiniz. Bunlar arasında çok fazla fark yok. Bence damak tadınıza hangisi uyuyorsa bu bahsettiğim önemli detayları da işin içine katarak günlük menülerinize ekleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.